Herbal Essentials'ın sunduğu 10 Yaş Genç devam ediyor.
10 yaş genci sunar.
10 Yaş Genç'in uzman ekibi bu hafta yine bir adayın muhteşem değişimine imza atacak. Gençleşme ve güzelleşme hayallerinin gerçeğe dönüşmesini isteyen adaylarımızın katıldığı 10 Yaş Genç'in bu haftaki konuğu Elif Tekin. Hazırsanız Elif Hanım'ın inanılmaz değişimini birlikte izleyelim.
Yani devasa bir değişim olmuş.
Teşekkür ediyorum. Çok güzel hissediyorum kendimi.
Sıra geldi stilimizi gençleştirmeye. Elif Hanım'ı yepyeni, genç ve göz alıcı bir giyim tarzına kavuşturmak için moda tasarımcımız Seren Erdoğan'ın atölyesine gidiyoruz.
Elif Hanım kimdir? Nasıl giyinir? Gündelik hayatında, özel hayatında nasıl giysiler tercih eder?
Ben spor, genelde spor giyimi çok seviyorum.
Hı hı. Rahatımıza düşkünüz.
Rahat, evet.
Evet.
<laughs> Evet, çalışıyorum.
Çalışıyor muyuz? Hangi sektörde?
Okul kantini işletiyorum.
Hı hı. Evet, yani gün içerisinde rahat etmeniz gerekiyor, değil mi?
Evet, evet.
Tasarımcımız Seren Erdoğan, Elif Hanım'ın ölçülerini alıyor.
Evet, kalça da fena değil. Vücudunuz çilek vücut yapısı dediğimiz ters üçgen. Ve üst tarafta bir kalınlık var. Bunu kamufle etmemiz gerekiyor. Buna uygun ben sizi giydireceğim. Giyinme odasına alacağım sizi.
Elif Hanım, güzel tasarımcımızın seçtiği yepyeni kıyafetlerle karşımıza çıkıyor.
Evet, nasıl hissediyoruz kendimizi?
Çok güzel.
Daha önce böyle giysiler tercih ediyor muydunuz?
Yok, hiç etmiyordum. Hep spor ve şaşıracaklar bu halimi görünce daha arkadaşlarım, etrafımdakiler.
Vücut tipiniz ters üçgen dediğimiz çilek tipi vücut yapısı.
Evet.
Bu vücut yapısında göz odağını göğüsten kurtarıp daha alt kısma, ince olan yani güzel olan alt kısma doğru indirebiliriz. Bel kısmınızda sahip olduğunuz bedene göre bir fazlalık yok. O yüzden belinizi ön plana çıkartmaktan korkmayın.
Evet, bundan sonra dikkate alacağım. Seçimlerimde bu yönde gideceğim. Bayağı bir kafamda şeyler, projeler gelişti yani kıyafet konusunda. Teşekkür ederim.
Evet, Elif Hanım showroom'a geldi. Onun ölçülerini aldık. Ben ona nasıl giyinmesi gerektiği konusunda tüyolar verdim. Kendisinin vücut yapısı çilek tipi dediğimiz ters üçgen vücut yapısına sahip. Yani göz hizasını göğüsten biraz Değiştirerek, biraz ufak tefek dokunuşlar, hileler yaparak biz onun vücut yapısını gayet güzel bir şekilde ön plana çıkartıyoruz. Bacak yapısının gayet düzgün ve ince hatlara sahip olduğunu söyledim ona. Etek giymekten çekiniyormuş. Gayet hiç sıkıntı değil. Eteğini giyebilir. Etek giyince zannediyorsunuz ki ben çok aşırıya kaçtım, ben çok abartı giyindim. Hiç alakası yok. O güzel eteğin altına bir güzel sneakers, bir güzel ayakkabı giyerek istediğiniz her yere, akşam olsun, sabah olsun her yere gidebilirsiniz. Bu verdiğim tüyolarla Elif Hanım'ın finalde çok güzel olacağını düşünüyorum. Ben de onu en güzel şekilde hazırlayacağım.
Herbal Essentials'ın sunduğu 10 Yaş Genç devam edecek.